Şimdi on yıl kurultaylar, seminerler, kitaplar, çalışmalar, bütün bunları değerlendirmek üzere. Şöyle yaptıklarımızı bir hatırlayıp daha neler yapacağımızı da düşünmek üzere bütün bu on yıllık etkinliklerde büyük bir emeği, büyük bir çabası olan yirmi birinci Yüzyıl için Planlama Grubu Koordinatörü sevgili hocam Doktor Serdar Şahinkaya'ya sözü vermek istiyorum. Serdar Hocam, buyurun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Önce şu e, paylaşımı bir açayım. E, bir de şuradan. Evet. <clears throat> Tüm dostlarımıza selam olsun diyerek başlayayım. Gamze Hocama ve Cemal Talu Hocama yaptıkları konuşmalar ve bizim ufkumuzu açan e, yapacağım sunum, didaktik sunumu da hayat ve anlam katan sözleri nedeniyle teşekkür ediyorum. Ben bizim grubun, yani yirmi birinci yüzyıl için planlama grubunun on yılında e, bir hesap verme, on yılın sonunda bir hesap verme düşüncesiyle çok süratle ne yaptık biz, neler yaptık? Çünkü başlangıçtan bu yana aramızda olan dostlarımız var. Yıllar sonra yeniden katılanlar var, ilk defa izleyecek olanlar var. Onun için yirmi birinci yüzyıl için planlama grubunun on yılına dair bir sunum hazırladım. Bu o, takvim, yani e, yirmi birinci yüzyıl için planlama grubunun kuruluş tarihi olan iki bin on biri takvimler gösterirken erken yaşta kaybettiğimiz kurucu babalarımızdan grubun İlter'le birlikte Bilsay Kuruç'a bir armağan çıkarmıştık iki bin on bir yılında. bin iki yüz doksan sayfalık bir armağan çıkarmıştık. Niye bununla başlıyorum? Çünkü biz bu armağana İlter dostumuzla birlikte bir giriş yazmışız, editör notu diye. Fakat orada onca işi yaptığımızı tadat etmişiz, anlatmışız. Fakat yirmi birinci yüzyıl için planlama grubunu iki bin on birde kurduk dememişiz. Dememişiz. Yani yapılan işlerin arasında gitmiş ama on sene sonra dönüp Bilsay Kuruç'a armağana yazdığımız editörler yazısından hareketle okuduğumuzda hem benim hem Nasuh İlter Ertuğrul'un hem de Bilsay Kuruç hocamızın özel hayatlarında, kişisel hayatlarında, akademik hayatlarında iki bin on bir önemli bir yıl.
iki bin on birde işte ben aynı zamanda Mülkiye Dergisi'nin genel yayın yönetmeniydim. Dört yıl, şey, dört sayı dergi çıkardık. İki kitabın editörlüğünü yaptım. Bir tane kendi kitabım çıktı, Mutfaktan Sofraya Muhabbetiniz Bol Olsun diye. İlter, e, Bilsay Hoca'nın daha sonra <clears throat> Simavi Sosyal Bilimler Ödülü alan muhteşem yapıtı Mustafa Kemal döneminde Ekonomi, Büyük Devletler ve Türkiye kitabının hazırlıklarında Bilsay Hoca'yı e, asiste etti. Yücel Çağlar Hoca'nın Türkiye'de Ormancılık Tarihini, Mümtaz Soysal'la birlikte yazdıkları Anayasaya Giriş ve Mümtaz Soysal'ın kitabının Yargılanması kitabını, kendi kitabı olan Cumhuriyet Tarihinin El kitabının üçüncü baskısını hazırladı. Hepsi bunların iki bin on bir yılında oldu. Ve iki bin on bir yılında belki Türkiye'de sosyal bilim alanında ikinci olan, yani Enver Ziya Karal'dan sonra kıymetli dostumuz e, İlter'in Cumhuriyet Tarihi El kitabı ilk defa Japonya'ya, Japonca'ya çevrildi ve Tokyo'da iki bin on bir yılında yayınlandı. Bu, o, bu bizim açımızdan son derece önemli çünkü bu o, ana a, gövde, yani Bilsay Kuruç'a armağanı, bin iki yüz doksan sayfalık armağanı e, bakanlar hatırlar, bakmayanlar merak ederse e, internette elektronik kopyasını bulabilirler. Ciddi planlama yazılarıyla da belki de pek düşünmeden bir e, grubumuzun faaliyetlerine ön hazırlık yapmış gibi diye düşünüyorum. Bu fotoğraf İlter, ben, bizim Mülkiye Şeref Salonu'nda Bilsay Hoca'ya armağan takdim töreninde ve takdim töreni sonrasında kokteylde aramızda bugün olmayanlar da var. Onları da rahmetle e, e, anarak e, devam edin. Efendim, Mayıs iki bin on birde başlarken Cemal Hoca'nın da büyük bir isabetle e, konuşmasında belirttiği gibi bizim yanımızda Cemal Talu nezdinde Ankara Rektörlüğü, Ankara Üniversitesi Rektörlüğü, İhsan Feyzi Beyoğlu nezdinde Mülkiyeliler Birliği, Mülkiye Gençlik Kulübü, Siyasal Bilgiler Fakültesi Dekanlığı, Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi Araştırma ve Uygulama Merkezi ve süreç içerisinde de T M O B'un bileşenleri vardı yanımızda. İşte şeyin, e, Cemal Hocam'ın bahsettiği çekirdek kadromuz, yani iki bin on birden sonra aramıza yeni katılan zıpkın gibi bıçkın e, genç araştırmacı arkadaşlarımız da e, bizimle beraber. Kurultaylarla başladık yola. Önce yirmi birinci yüzyılda planlamayı düşünmek dedik. Sonra yirmi birinci yüzyıl için planlama için üç tane, dört tane kurultay yaptık ve toplam e, konuşmanın sonunda söyleyeceğim. Beş kurultay yapmışız. Sonra biraz model değişikliğine gittik. Seminerlere başladık. Kamu yönetimi, kamu maliyesi, kamu personel rejimi, yirmi birinci yüzyılda denizcilik gücü ve Türkiye, ulaştırma, lojistik ağlar ve planlama, eğitim ve sonra mevsimsel e, oturumlara başladık. Yani bahar seminerleri, güz seminerleri diye devam ettik. Sonra iki bin yirmi birden itibaren kış seminerlerine de e, kış seminerlerimizi de sürdürdük. iki bin on beşin güz seminerlerinde bilim ve aydınlanma, teknolojiye nasıl bakabiliriz, yirmi birinci yüzyılda toprak, tarım ve gıda gibi iki güne yayılan ve bugün Covid pandemisiyle daha öneminin tüm insanlık tarafından anlaşıldığı meseleye biz daha e, yıllar önce e, şey yapmıştık, dikkat çekmiştik ve bu yirmi birinci yüzyılda toprak, tarım ve gıda oturumuna e, Kanada Ryerson Üniversitesi'nden gıda sosyoloğu Profesör Mustafa Koç hocamızı da davet etmiştik ve bizi kırmadı, geldi ve büyük ciddi katkıda bulundu. Ondan sonra da tarım oturumlarımızın devamında hep yer aldı. Bu tarım gıda oturumunda az bilinen Brezilya'daki Topraksızlar Hareketi'nin e, önemli simge isimlerinden Maria dos Santos da bizimle beraberdi. Mülkiye Şeref Salonu'nda Maria dos Santos'un e, konuşmacı olduğu oturumu şimdiki İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı sevgili dostumuz Tunç Soyer yönetmişti. Daha sonra gene ulaştırma, lojistik ağları ve planlama diye İstanbul'da bir e, toplantı düzenledik ve bahar seminerlerine geçtik. Enerjide ne yapmalı, nasıl yapmalı, kentler ve kentliler, yani yirmi birinci yüzyılın kentleri ve o kentleri oluşturacak kentliler nasıl olmalı, neler yapmalı diye oturumlara devam ettik. Ve girişte bahsettiğim hepimizin yüreğini yakan kurucu dostlarımız arasında yer alan İlter Ertuğrul'u anma etkinliği yaptık. Bir tam gün on altı Ekim iki bin <clears throat> Cumartesi günü. Daha sonra yine grubumuzun kurucularından gene zamansız kaybettiğimiz sevgili Aykut Göker hocamızı anma toplantısıyla beraber bilim ve aydınlanma oturumu yaptık. Ve konferans sistemine geçtik seminerler ve kurultaydan sonra. Konferanslarla birlikte e, bize kucak açan, dostluk gösteren Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı salonlarını bize tahsis eden Güldal Mumcu Başkanıma da aramızda, ona da buradan tekrar hem selam ederiz hem şükranlarımızı sunarız.
Konferanslar dizisi Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı'nın e, toplantı salonlarında gerçekleşti. iki bin on sekiz Bahar Konferanslarını ilan ettik. Fakat bakın, bilmeyenler için bu, burada Attila İlhan stili dikkat isteriz efendim diyelim. Çünkü bizim konferanslarımız öyle birer kişinin çıkıp kırk dakika konuştuğu konferanslar olmaktan oldukça uzak. Yani ciddi birer panel niteliğinde ve gündemin kuyrukçusu değil. Çoğu zaman gündemin belirleyicisi konularda, tematik çerçevelerde konferanslar yaptık. iki bin on sekiz Bahar Konferansları'nın açılışı kaptanımız Bilsay Kuruç tarafından yapıldı. Daha sonra Korkut Boratav, Aziz Çelik, Onur Kahramanoğulları, Emel Memiş ve Gülay Töksöz hocalar, Necdet Kenar, Deniz Yıldırım, Hakan Özyıldız borç sorunuyla meselenin Türkiye ekonomisinin ana a, sorunsal alanlarından birine değinerek bundan sonra Hakan Özyıldız Hoca borç sorunu ve sermaye hareketleri konularıyla beraber derin kazarak hepimizin zihnini e, verilerle zenginleştirdi. Daha sonra güz konferanslarına geçtik. Oktay Küçükkiremitçi ve Hacettepe Üniversitesi Gıda Toprak Tarım Hacettepe Üniversitesi ile birlikte iki bin e, güzde e, iki günlük süren gene gıda, toprak ve e, tarım oturumu yaptık. Orada da iki önemli uluslararası konuğu davet ettik. Gene bir, bir tanesi Mustafa Koç Hoca, Ryerson Kanada Üniversitesi'nden kalktı geldi. Diğeri de dönemin Birleşmiş Milletler Gıda Raportörü olan Profesör Doktor Hilal Elver hocamız bizi e, bilgileriyle e, zenginleştirdiler. Hacettepe Üniversitesi'nde salonunda yaptığımız gıda, toprak ve tarım e, etkinliği gerçekten ciddi ses getirdi. Daha sonra güz konferanslarına devam ettik ve Aykut Göker anısına a, toplantımız da oldu. Üniversite ve Değerler, Ozan Zengin hocamızın Kamu Yönetimi Nereye Gidiyor başlıklı sunumu, Serdal Bahçe, Ahmet Haşim Köse'nin Emek Cephesinde Kriz Görünümleri. Çünkü herkes krizi tarif ederken başka meseleleri öne çıkarttı ama biz Gamze hocamın da girişte söylediği gibi emekten ve aydınlanmadan yana olan bir grup olarak emek cephesinde kriz görünümlerine devam ettik. Yine İlter Ertuğrul anısına Türkiye Cumhuriyeti'nden Türkiye Devleti'ne e, diye Onur Karahanoğulları'nın bir konferansı oldu. E, Koç Üniversitesi Denizcilik Forumu'yla bizim grubun işbirliğiyle e, birlikte bir denizcilik forumu ve Doğu Akdeniz meselesini tartıştık. Mersin'de ve İstanbul'da ve Ankara'da. iki bin on dokuz Bahar Konferanslarına geldiğimizde seçim sistemi parametreleri Hayata, Tarihe ve İktisada dair söyleşiler, Türkiye ve Uluslararası Hukuk Bugün ve Yarın, Ozan Bardakçı'nın Sosyal Güvenlik Sistemi, Cemal Talu Hoca ile Ali Ulvi Yılmazer hocaların Bilim ve Üniversite, Hakan Özyıldız ve Hayri Kozanoğlu Sermaye Hareketleri, Ercan Kesal İnsanlarımız diye devam etti. Ve <clears throat> o sene on dokuz Mayıs'ta Kadıköy Belediyesi ile bin dokuz yüz on dokuzdan bugüne ve yarına diye İstanbul'da bir panel düzenledik ve kaptanımız e, ve dostlarımız e, o, o panelde görev aldılar. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile Kentler ve Çevre Tarım ve Gıda Semineri yaptık. Yıl geldi iki bin on dokuza. iki bin on dokuz güz konferanslarımız da oldukça zengin e, başladı. Ruşen Keleş hocamızla yirmi birinci yüzyıl kentleri ve başkent Ankara, Bülent Kuşoğlu Sosyal Güvenceniz Var mı? Grup üyemiz Anıl Aba Kapitalizmin Yakın Geleceği ve yirmi birinci Yüzyıl, Kerim Rota Türkiye Gelişen Ülkeler Ligi'nde Nerede? Çağatay Keskin Hoca Kentsel Bölge Planlaması ve gene İlker Ertuğrul dostumuzu anmak üzere Gamze Yücesan hocamızla Sonay Bayramoğlu son kadın evden çıkıncaya kadar kadın toplum ve kalkınma oturumunu yaptık ve geldik iki bin yirmi Bahar Konferanslarına. iki bin yirminin başında bahar konferanslarımızı bu afişte gördüğünüz gibi e, topluca ilan ettik ve ikisini yaptık. İlki gene grup üyemiz Oğuz Türk Yılmaz'ın Demokratik Enerji e, programı ve e, Tümgeneral, emekli Tümgeneral Ahmet Yavuz'un Orta Doğu ve Türkiye Bugün ve Yarın otur, oturumları, konferansları gerçekleştikten sonra baş belamız olan iki senedir e, etkisinde olduğumuz kovid on dokuz pandemisiyle karşılaşıp geri kalan bahar konferanslarını ertelemek durumunda kaldık ve iki bin yirminin güz konferanslarında ve her birimizin birer Zoomer olduğu Zoom ve YouTube sayfamızla birlikte iki bin yirmi güz konferanslarını elektronik ortamda ve nerede kalmıştık diyerek devam ettik. Sosyal hukuk devleti ve temel haklar, sermaye hareketleri ve Türkiye bağlamında iki önemli oturum yaptık. Yılmaz Akyüz, Oktar Türel e, hocalarımız e, burada çok ciddi katkıda bulundular. Sunuşu gene grup üyemiz Hakan Özyıldız hocamız yaptı. Sermaye Hareketleri ve Türkiye ikinci oturumunda Kerim Rota ve Mahve Eğilmez Hakan Hoca'nın bildirisini yorumladı. Kamu kesiminde hesap verme süreçlerine değindik bir başka konferansta ve daha sonra dört tane peş peşe salgın ve sağlık konusunda bir anlamda mülkiye ile tıbbiye dayanışması olan Salgın ve sağlık oturumları yaptık. İlki kovid on dokuz salgını neler oluyor? Sonra e, arada enerji ve jeopolitik konuştuk Aykut Göker hocamızın anısına. Oktay hocam yine derin kazarak Büyüklere Masallar ikiyi anlattı. İkinci sağlık, salgın ve sağlık oturumunda salgının toplumsal ve ekonomik yaşama etkileri üzerinde durduk. Farklı disiplinlerden, yani hem iktisatçı Erinç Yeldan, e, Vesile Şentürk, Can Korur, Neyyire Yasemin Yalım hocamız, Alpay Azap hocamız bizlerle birlikte oldu. Sonra arada böyle herkesin diline doladığı bir meseleyi genç iki e, grup üyemiz tarafından masaya yatırdık. Dijital gelecek, ütopyalar, distopyalar üzerinde muhteşem ve ilgi dozu oldukça yüksek e, bir oturumdu. Sonra kovid on dokuz aşıları. Nedir bu aşı? Hala tartışılıyor. Biz aşağı yukarı e, yaklaşık yedi sekiz ay önce bu konuyu, kovid on dokuz aşılarını salgın ve sağlık üç başlıklı oturumumuzda değer, e, değerlendirdik. Ve yirmi altı Aralık iki bin yedide, iki bin yirmide yine İlker Ertuğrul'un anısına Beethoven'ın iki yüz ellinci yılı kapanırken başlıklı Bilsay Hoca'nın enfes sunumu ve Cemal Talu Hocamızın açılışıyla müthiş bir e, müzik şöleni yaşadık diyebiliriz. Meraklısı e, bizim YouTube sayfamızdan zaten buna ulaşabilir. iki yüz yirmi bir kış konferanslarında emek ve sosyal politikalar, dijital gelecek, emek ve sermaye. Başlangıçta sözümüz vardı. Gamze Hoca da söyledi. Emekten yana bakıyoruz. Emekle dayanışma içindeyiz. O nedenle toplantılarımızda sıkça e, emek meselesini değerlendiriyoruz. Dünya piyasaları, hazine ve finansman ve aramıza Mülkiye Gençlik Kulübü gibi e, yeni gençler katıldı. Hevesli İnsan Bilim Akademisi Derneği'nin gençleriyle birlikte birkaç oturum yaptık ve gençlerden çok şey öğrendik. E, gençlerle ilk oturumumuz iki bin yirmi bir kış konferansları arasında yer aldı. Sonra gene tarıma döndük. Çiftçilik ve Toplum bir ve Çiftçilik ve Toplum iki diye iki müthiş oturum yaptık ve alanında kooperatifçilik, kooperatifçilik alanında Neptün Soyer'i, kırsal kalkınmada Bülent Gülçubuk Hoca'yı ve e, tarım sektörünün bütün e, veçeleriyle değerlendiren gazeteci İrfan Donat dostumuzu dinledik. iki bin yirmi bir Bahar Konferansları İktisat Kongresi'nin anlatısıyla başladı. Daha sonra yeniden sağlık emekçileri ve salgın hekimleri dinlemiştik. Aşıları konuşmuştuk ama Gamze Hoca'nın başkanlığında e, hemşireler, e, hemşirecilik fakültesinden emekli sevgili dostumuz Profesör Saadet İlker'le Sendikacı Zekiye Bacaksız Başkanı dinledik ve sağlık emekçilerinin salgın e, bağlamındaki e, acıklı konumlarına elimizden geldiğince onların sesi olmaya çalıştık. Vergiler ve gelecek, iki oturum sanayi ve ne yapmalı? Oktay Küçükkiremitçi grup üyemiz Oktay e, Hoca'nın müthiş sunumlarıydı. Yalçın Karatepe Hoca e, bildiriyi yorumladı. Ve dediğim gibi hevesli insanlar, gençlerle ikinci e, toplantıyı yaptık. Eğitim yapısını inşa etmek ve on yedi Nisan'da, geçtiğimiz on yedi Nisan'da köy enstitüleri ile ilgili e, bir toplantı e, gerçekleştirdik. Hevesli insanlarla üç nasıl bir öğretmen meselesiydi. Şimdi toparlıyorum, bitirmeye yakınım. Efendim sonuçta biz yirmi birinci yüzyıl için e, planlama grubu olarak on yılda seksen iki etkinlik yapmışız. Bunların beşi kurultay, altı bahar semineri, yedi güz semineri, bir anma etkinliği, yirmi beş bahar konferansı, yirmi yedi güz konferansı, sekiz kış konferansı, iki çalıştay, bir panel. Yani toplam seksen iki e, akademik faaliyet ve bu faaliyette bizler hariç iki yüz yetmiş iki farklı konuşmacı, yetkin alan bilgisine haiz iki yüz yetmiş iki farklı konuşmacıyı bir araya getirmişiz. Biz bir araya getirme gayretinde bulunmuşuz ama onlara da şükran borçluyuz davetlerimizi kabul ettiği ve bizle bilgilerini paylaştığı için. Sonuç olarak üç diyelim, bir Latince e, laf yazdım buraya. Tempora mutantur, enos mutamur in illis diye. Zaman değişiyor ve biz de ona ayak uyduruyoruz. Kağıt kalemle başlandığımız toplantılarında artık YouTube sayfamız var, bin dokuz yüz elli takipçimiz, Facebook sayfamız var, iki yüz kırk sekiz takipçimiz, Instagram'da yüz yetmiş beş, Twitter'da dört yüz yetmiş beş. Bu elektronik eşkıyalığın mimarı grubumuzun genç üyesi Etkin Güneş. Eğer Etkin dostumuz olmasaydı biz YouTube, Facebook, Instagram ve Twitter'da büyük ihtimalle olamazdık ya da bu kadar başarılı olamazdık. Amatörce e, yaklaşabilirdik ama e, gerçekten geldiğimiz nokta itibariyle son derece isabetli. Şimdi haklı bir soru soruyorum. Haklı soru yüz yirmi sekiz milyar nerede değil tabii ki. Haklı soru şu. Türkiye'de kaç üniversite son on yılda seksen iki bilimsel toplantı düzenleyip iki yüz yetmiş iki farklı konuşmacıyı konuk etmiştir? Bakmak lazım.
Sevgili Cemal Hocam konuşmasında dedi ki, ben yirmi birinci yüzyıl için planlama grubunu bir akademi olarak görüyorum ve öyle düşünüyorum. Doğrudur. on yılda seksen iki bilimsel toplantı düzenlemek ve iki yüz yetmiş iki farklı konuşmacıyı konuk etmek hakikaten bana göre Türkiye'de bugün herhangi bir üniversiteye ya da Ankara'daki üniversitelerin toplamına bile nasip olmamıştır. O nedenle güzel işler yaptığımızı altını bu rakamlarla da e, çizmek istedim. Meraklılar bizim on yıllık faaliyetlerimizi, bu faaliyetlerin foto ve videolarını ve tüm sunumlarımızı yirmi birinci yüzyıl için planlama nokta org web sayfamızdan sürekli izleyebilirler. yedi yirmi dört arşivimiz açıktır. Merak edenlere şiddetle tavsiye ediyorum. Efendim ben sözü burada bitirirken sabrınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Serdar Hocam, uzarsa uyarı iletirsin demiştiniz bana ama hayır, yirmi iki dakikaya on yılımızı, seksen iki etkinliğimizi, iki yüz yetmiş iki katılımcımızı hiçbirini unutmadan e, aktardınız.
Evet.
Koordinatörümüz aynı zamanda grubun içindeki adıyla kelimelerin ve sunumların efendisi Serdar Şahinkaya'dan <laughs> dinledik efendim.
Teşekkür ediyorum.